Günaydın arkadaşlar, saat 6:17. Bugün Tilicho Base Camp'e gideceğiz. O da 4200 metrede. Ama bugün biraz pertiz ama I'm tired too. I feel tired today.
I feel sleepy.
I feel sleepy and tired. Bugün yorgunuz. Neyse, kahvaltıda görüşürüz. Günaydın insanoğlu. 9. gün. Hava güneşli. Mod süper fresh. Ellerim biraz üşümüş ama güzel bir gün. Bak etrafım yine güneşli. Bak. Doğa, güneş, kar, yeşillik. Sen genellikle beton yığında olduğun için böyle şeyleri fazla görmüyorsun. Ben sana göstereyim modern köle. Bak. Buna kar diyorlar. Bu kar böyle eriyor buradan, böyle eridikçe su olduğu için buralar böyle yeşeriyor. Doğada oluşan şeyler bunlar. Genellikle klavyeye basıyoruz çoğunuz. Şöyle güneş diye bir şey var. Kiminizin de böyle camları genellikle kapalıdır büyük ihtimalle. Ben kendimden bahsediyorum bu arada. Bunları ben yapıyordum hep. Ondan artık yapmamaya özen gösteriyorum. Etraf şöyle. Dün saat 7 için, saat kaç oldu? 6:44 oldu. 7 için kahvaltımızı sipariş ettik Kança'ya. Onlar da Kança öbür kambaydı, bu Kança. Gel içeriği göstereyim. Geldiğimiz otel buydu. Şehrin gençlerine şey dedim. Bana dedim buranın en güzel otelini gösterir misin dedim. En güzel otel buymuş. Vallahi en güzel otel de en ucuz otelmiş. Hakikaten en güzel otel bu arada. Aşağısını görmedim. Her yer güzel tütsü kokuyor. Böyle bir çan var. Bunu devamlı döndürüyorlar. Döndükçe duvarları saçıyorlar etrafa. Aha. <coughs> Hazırlıklar burada full. Full power. Devam. Yerimiz neredeyiz? Manang'dayız. Nereye gidiyoruz bugün? Tilicho Base Camp. Bak şurada yazıyor. Tilicho Base Camp.
9 gün bugün.
Bugün 9. gün aynen. Şöyle camdan bakalım biraz. Geniş açı. Sinek. Dünyanın her yerinde aynı sinek arkadaşlar. Merak etmeyin. Hep bir kıl. Şuradan daha güzel. Cıvıl cıvıl etraf. Hoş hoş. Hoş. Burada odun ateşinde olan soba. Bu sobanın verdiği sıcaklıkla yukarıyı da böyle kurutma alanı yapmışlar. Çok zekice, sıcak hava yukarı gittiği için. Burada eşyalar kuruyor falan. Şu tabureler çok rahat. Neyse.
Günaydın arkadaşlar. Bugün 9. bölüm. Bugün önümüzde 5 saatlik, 6 saatlik bir hike var. Yukarı çıkacağız. 3780 metredeyiz. 4210 metreye kadar çıkacağız. Tilicho Base Camp'te geçiyor. Ertesi günde buraya gelmemizin sebebi Tilicho Gölü'nü görmek. Dünyanın en büyük, en yüksekteki olan gölünü görmek için geldik buraya. O zaman yola koyulalım.
Kaç kilometre?
1 kilometreyi açtık.
Bir.
Hiç yok respect. Fucking assholes. I saw like, look at this bastards. Full with fish. Bugün aheste aheste yavaş yavaş yürüyoruz. Öyle acelemiz yok. Çünkü zaten 4200'den sonra 4900, sonra 5416, sonra bitti. Sonra artık yavaş yavaş hep aşağı ineceğiz. Bugünün engeli önümüzde, bu dağ hastalığı dedikleri. Hala başıma gelmedi. Şükürler olsun. Bilmiyorum, acaba geçmiş DNA'larımda bir yerlerde dağ keçisi falan mıyım acaba ben, bilmiyorum. Her neyse. Evet, haklısın, buna çık çık vurmayayım. <laughs> Ya kusura bakmayın, devamlı bununla yürümekten böyle bir ilk 7 bölüm full tak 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 sesler çıkartıyor. Ama öbür türlü de yürüyemiyorsun. Neyse. Ne engel varsa aşacağız bugün ya, aman engellerin hepsi önüme gelin, teker teker hepsini aşacağız bugün. Değil mi? Di.
De.
<laughs> Tamam mı? O zaman gidelim. Gidiyoruz zaten.
Hey, that's me. That's us.
That's us.
That's us. Sıcak. Buralar yükseldikçe bir rüzgar soğuyor ama güneş ısınıyor arkadaşlar. Arkanıza baksana. Ya, dön dön dön. Çok iyi.
Chucky.
Çok çok iyi. Şöyle bak. Şuraya bakın.
Let's go.
Hadi gidelim. Let's go. Arkadaşlar, kaçak ufak tapınak yapmışlar. Belediye bunu görmemiş daha. Ama yapının nasıl yapıldığını görüyorsunuz. Deniz kumu kullanılmış. Kazma vursanız deniz kabuğu çıkacak içinden. Ulan Cemre. Nereden buluyorsun ulan böyle? Bayılıyorum sana.
Our little river we've been following. So small now.
Bak be. Açsaydın kollarımı. Gel diyeydim. Bana bak, orası burası. Yeah, there's also still like, no, it's up there. Is that Tilicho Base Camp?
No.
I think that's Tilicho Base Camp. Hepiniz için çeviriyorum.
Monarşinin başına bir cümle söylemek istiyorum. Arkadaşlar, bunlara bir WD-40 sıkın lütfen. Biraz kvikliyor, biraz da zor dönüyorlar. Aralara şöyle bir yağ sıkın, daha fazla döner. Daha güzel olur. En azından her yerde abi dua okur falan. I think these are Hindu.
Up we go.
Up we go.
Again.
Looking kinda lonely, girl. Would you like someone new to talk to? Oh yeah. Alright. Az kaldı. Şükürler olsun, bacak var. Shirikharka'ya hoş geldiniz. 4070 metre rakım yüksekliği, rakımın üzerinde. Şimdi gideceğiz, Bob Marley restoranda çay içeceğiz. Böyle bir restoran varmış burada. Dedik gidelim. Çay?
Evet.
Tamam.
Tamam.
Benden çaylar o zaman. Good, how are you?
Böyle bir yere geldik. Ara veriyoruz burada. Çay may bir şeyler içeceğiz, belki bir şeyler atıştırırız. Ortam yine çok güzel her zaman gibi. Artık ortamın güzelliğinden bahsetmek istemiyorum. Kendin görüyorsun. Ama sırtım sucuk gibi sırılsıklam olmuş. Tişörtümü değiştirmem lazım. Şeker. Bu arada şekere bakın. Kristal şeker arkadaşlar. Öyle incecik kum gibi şeker değil. Şeker.
Lütfen.
Masala çayı diyorlar buna. Sütlü ama güzel bir şey. İçini ısıtıyor insanın.
Okay, that's for no free.
Thank you, brother. This is nice.
It's God bless.
Yes, I'm gonna bless the road a little bit.
Oh, nice.
How much, brother?
Where do you put the incense?
Red Bull sunar. Imagine having your house land here. Watermelon taste is good.
Good.
Yeah, very much.
Nereye gidiyoruz?
Anasının amına gidiyoruz buradan böyle.
Ancient Lake.
Eski 4900 metre yukarıdaki antik bir göle gidiyoruz. Tarihi bir göl. Dünyanın en yüksek gölü. Oraya gidiyoruz. Deli sikmiş biz, ondan oraya gidiyoruz.